Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve yanımdaki koca yürekli kardeşimle birlikte bu sefer. İkra korkacak kesin %99 ihtimalle eminim.
Hayır.
Yine Granny oynuyoruz. Daha önceden Furkiş'le oynadık. Furkiş birazcık bazen korktu bazı anlar. İnşallah bu tak tak ses bu sefer gelmiyordur. İzlediğimde çok...
Furkan mı?
Evet Furkan. Başlıyoruz o zaman. Bismillah diyor musun?
Evet, Clay. Bas bakalım Clay'a.
Yine easy modda oynayacağım. Bu sefer low'u mu getirsem? Hangisi yapsam?
Evet, Lava. Hızlı olsun.
Low olsun, bir öyle deneyeyim. Kötüyse, kötü bir grafiğe sahipse değiştiririm. Çok da iyiyse yani, çok iyiyse de yapamam.
Abi çok komik çekmişsin.
Biraz kayar mısın? Sıkıldım ya. Sıkıştım zaten.
Gün bir.
Şu birazcık daha küçültemiyor muyum ya? Küçültebiliyorum.
Hadi ama birazcık al.
O, kalite çok kötü. Berbat bir kalite.
Birazcık ben de oynayabilir miyim?
İlk kalite çok kötü çıktı ya.
Granny var mı?
Tabii ki de var. Ben bir kaliteye bakacağım. Bakalım bakalım kalite. Kaliteyi şuna getirelim. Belki bu sefer daha gerçekçi olur.
Hulk diyelim ona.
Hulk değil o.
Hulk o.
Neyse İlkay'cığım, şimdi sessiz o zaman değil.
Hink. Hey.
Hadi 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 ya. Bir dakikamız şimdiden gitti.
Hine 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 hine.
Şimdi değil lütfen zaman lütfen bak tırtır etme. Hadi bakalım.
Ses çıkar.
Aa, kitap geldi. Kitap geldi. Çok şanslıyız. Kitap ilk baştan geldi karşımıza. Bir ses çıkarıyoruz. Geldi. Çöktük buraya. Granny geldi gibi mi bassam?
Yatağın altına girsin.
Hayır, burada daha zor yakalar. Burada görse bile yakalayamıyor. Gelmedi. Bu sesi gel. Daha önce Furkan'la oynadım. Ben onu zaten biliyorum. Gelmesi hiçbir şey yok.
Abi yasa.
Gel artık. Şimdi bir şunu nerede vazo? Vazoyu bir daha atacağım. Bir ses geliyor, kapı sesi falan. Koşuyor koşuyor koşuyor. Gördün mü, son anda girdim içeri. Bunu buraya atacağım, bakın buraya gelecek. Bunu şuraya atacağım. Bunu üzere atsam üzerime gelecek. Buraya attım, buraya koşacak. Bunu şuraya atıyorum. Buradan basayım mı? Basayım bence hiçbir şekilde. O beni burada ararken ben bassam mı? Neyse.
Do you want to play hide and seek?
Uğraşmayacağım. Bir şey bilmem nesi. Böyle yaptım. Hay bile
Abi çok komik komik.
kaç. Buradayım.
Gel.
Abi geliyor.
Geldi. Bye bye.
Bak bak.
Kaçtım kaçtım ikra. Korkmana gerek yok.
Ya inerse?
Aa, indi. Sen inersin diyorum zaten. Senin yüzünden. Burada bir şey var mı?
İzledin mi sesi?
Oradan mı geldin ses duymadım. Açma. Pro değilsin umarım.
Ne çıkardı? Çok zeki.
Buraya girdiğimizi gördü ama geri geldi.
Abi böyle gıdır gıdır böyle. Arkandan bakıyor.
Yoksun. Hadi bakalım. Hiçbir şey yok.
Abi.
Efendim üst kata çıkmamış olsun. Hadi. Oraya koyacak. Ben de buradan o sırada uçacağım havaya doğru. Ya düşürdük.
Granny 4'e gitsek, Granny 4 çok macera.
Bakayım burada bir şey var mı? Dur. Buralar boş. Aa, Karki. Tamam, Karki'yi burada unutma. Araba.
Anahtar anahtar.
Evet, Karki işte.
Ha.
Buradan yukarı mı çıksam?
Abi Granny olmadan oynasak.
Önce onu buraya bir çağırsam mı? Nerede olduğunu bilmiyorum. Geliyor işte enayici. 2 numaralıymış bu arada. Onu unutma. 2 numarayı unutma. Kanalizasyonda işimize yarayacak. Zaten kanalizasyon için gidiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum Granny'nin. Buraya bırak. Ha, çark.
Bura bizim odamız.
Aa, yok artık. 2 tane arda arda kafanda koymazsın ama ya. Aa, çok ayıp ettin be.
Allah.
Bunu buraya yerleştirelim. Size gel artık. Şimdi gelmesi çıkması gerekiyor, evet.
Örümcek gördüm.
Şimdi onun çıkmasını bekleyelim.
Örümcek.
Granny'yi çağıralım. Zaten gelecek.
Abi yerde sürünen bir şey gördüm. O ne be?
Büyük anne.
Büyük anne iyi mi?
Aslında büyük anne bu. Büyük annenin annesi bu. Slender'in adı bunun çocuk. Ya ne anlatıyorum? Al geldi. Annen uyanmış bak. Kim uyandırdı? Nereden gördün ya? Ya nereye gidiyorsun oğlum? Geri gelmek zorundasın. Çünkü anahtar şimdi gelecek.
Teşekkürler bu arada oraya çağırdık.
Geldim seni gidiyor ya.
O anahtarı bana verin. İnşallah
Korkmam demiştim ama korktum.
Normal bir şey bu. Neyse biz karkeyi alalım bir kara doğru.
Ya beni neden göstermiyorsun?
Kızım çünkü oynayan benim.
İlk defa yüzümde taş var.
Furkan gibi salona geçsen o zaman kabul hadi.
Yer değiştirelim o zaman. Sen buraya geç.
Tuvalet gibi.
Abi geç buraya.
Hayır.
Geç.
Delirtme insanı birazcık.
W W W P S W.
En son nereye bıraktık? Biz onu burada gidelim. Burada öldük.
Ama annem ama.
Nerede anahtar ya? İkra yapma. O oraya gitmiş.
Ah.
Anahtar oraya. İkra yapma. Yoksa seni hiç göstermem.
İster beni de Allah. Nerede?
Ses çıkarayım bir gelsin ona göre şey yapalım.
Anahtarı almayı başardın mı?
Şurada anahtar. Görüyorum.
Oğlum bismillah buraya gel.
O beni burada zannedecek. Geliyor. Yürü git. Elini tutarım, öperim. Sonra da senden 50 lira para çalar. Buradan o harçlıkla sana verip senden kaçarım.
Sanki
Yukarı çıktı. Yapıyorsan.
Sanki bu gelecek.
İki kere arda arda atamazsın.
Anahtar yanında ya.
Gibi tuvalet. Gibi tuvalet. Ses yaptık ya. Unutma Karke'yi burada. Buradan sonra kafa aşağı doğru Karke'ye doğru. Buraya ses çıkarmamız çok iyi olur. Buraya ses çıkarmamız.
Abi bir kere ben de izleyebilir miyim?
Şimdi zaman değil ki. Çok heyecanlı bir yerdeyim. Bir oturup kalkayım. Ya Karke. Al şunu. Görmez mi? Bir bayıltalım, bir rahat oynayalım değil mi? Gel. Granny. Granny. Gel buraya korkak. Yürüyorum. Geliyor. Gel. Pislik. Gel.
İçeri. Bye bye.
Hı.
Şurada ne var? Hadi be, burada anahtarı beklerdim. Sen orada bayıl.
Granny'yi kilitledin mi?
Evet.
Çıkar mı da?
Çıkar. Bayılacak o. Şimdi 2 dakika boyunca burada boş. French. Hızlı olmaya çalışıyorum çünkü çok çabuk uyanabiliyor. Biz burayı bir açalım öncelikle. Furkan ne yapıyorsun? Buralara baktık. Karkeye uçalım değil mi? Karkey çok önemli. Karkey şuradaydı.
Aa, ağzımla oynuyorum.
Karkey. Yaparsan senin bir kere daha yaparsan seni videodan atmak zorunda kalabilirim. Burada mı? Burada, burada, şurada bayılacağım. Karkey'i aldım, uçuyorlar. Hammer çıktı. Şanslı görüş.
Abi parmağından ben görünemiyorum.
Yer açılır.
Bir bıraksın.
Remote kontrol güzel.
Abi parmağım.
İkra olsun. Furkan'da da öyle oldu. Hiçbir şey demedi çocuk. Oo, ilk malzemeyi bulduk. O gelirse onu biber gazı spreyimle kör ederim. Yaklaşmasın. Bir ses geliyor ama. Burası ne kadar küçük. Pis, pis, pis. Hadi. Şunu düşürelim. Geliyor. Elinde biber gazı var. Şu an ondan korkmuyorum ama nereden gelmesine bağlı korkuyorum. Tuvalete bak. Tuvalette bir şey var olabilir.
Lavabo.
Delik.
Tuvalet demek kara.
Niye?
Lavabo.
Sen diyordun.
Lavabo. Ben küçükken diyordum lavabo.
Gel buraya. Şu an bu odada doğarsa yanarım. Nerede?
Ben buradayım, sen gel. Bir neredesin diyor adammış.
Where are you, neredesin demek.
Ha, ses geldi. Neredesin Granny? Koşarak geliyor, dur.
İngiliz.
Koşarak geliyor. Allah bismillah. Tamam şuradan da açayım. Ama sen kördün nasıl ya? Sen kördün kör. Kör olasıca. <laughs> Allah reklam girdi galiba.
Kör olasıca. Kör olasıca.
Reklam girdi galiba, dur. Evet sürekli.
Arkadaşlar gördünüz, azara büyük düştük.
Arkadaşlar ne arkadaşlar?
Nasıl mı?
Ya ne düşmesi sen.
Keşfette anında yeni insanlarla
Heh, tamam başladık.
Hepiniz.
Hepiniz diyelim başladık. Tamam çoğu şeyi yaptık. Kanalizasyona doğru uçuyoruz o zaman. Tornavidayı çıkarmam gerekiyordu ama gerek yok şu an.
Ama ne yapıyor?
Hemen kanalizasyona doğru uçuyoruz.
Çok gelmiyor.
Ve oraya doğru giderken
Mutfakta kaldık. 2 saat oldu mutfak.
hop atladık. Burada ne var? İnşallah güzel bir parça vardır ya bir şey vardır diyelim. Neymiş? Oo, Weapon Key. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar. Weapon Key çok iyi. Ay. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Yüksek ihtimalle arkadaşım gelmiş olabilir. 2 numaralı kapıydı. Şu an buradan aşağı.
Arkadaşım senin oyun oynamaya çağırıyor ama bebek annem benim.
Galiba. Ben şimdi durduruyorum diye bakalım. Kardeşimin arkadaşıymış. Yani benim de arkadaşım. Kolay kolay. Bir kardeşim gidiyor. Ben gidiyorum. Şaban oldu Şaban. Görme beni. Hadi. Special Key ne ya? Çıktı inşallah odamızdan. Sen nereden geldin?
Sadece şunu yap.
Ha, tamam.
İkranın arkadaşı galiba gitmeyecek.
Ya gelmese yürü. Olmadan gitmeyiz. İnşallah gitmişsindir artık. Biliyorum bilmiyorum. Şu kibir.
Bunu da alalım. Buradan aşağı atıyor muyuz? Bunu buradan aşağı atayım mı? Atarsam o gelecek. Onu biliyorum. Bunu alabiliyor muyum buradan? Hadi. Sen gel sen. Buradan çıkamam mı bu? Ben buradan çıkacağım. Hadi. Granny gelecek mi? Geliyor, evet. Beni gör. Buradan yakalayabiliyor muyum? Bu nereye gidiyor ya?
Do you want to play hide and seek?
Saklambaç mı? Şurada. Saklambaç mı istesem? Buraya bu şekilde mi? Aa. Do you want to play hide and seek? Gel sen de bir gel. Seni ben bir uyutayım, sonra da bu asıl silahı alayım. Senin her yerini vuracağım. Gel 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 gel. Senden korkan senin gibi olsun. İnek kafanı. Geç şuraya. Bak bir de beni omuz atıyor geçerken. Ay pardon, bundayım zaten. Aç kapı yapalım ki bir ters girsin. Şimdi ayı gibi koşuyoruz. Tarzan gibi koşuyoruz. Üst kattaki. Ay ya. Yapmayın şunu ya. Granny bayıldı. Ha, buradaydı. Vurma yere. Bir dakika aramızda yok Granny. Bir Fatih alırız. Değil. Aha. Gelirse de vururum işte bayıltıcı okla. Bayıltıcı ok şimdi aşağıdaki şeye bırakıp Granny hazır yokken şey mi yapsam yoksa şunları bir düşüreyim mi? Evet. Şeyi ver bana. Hop. Seni şuradan, yok buraya mı bıraksam seni? Seni şuraya bırakayım. Oklayı burada. Hamur alalım. Deli gibi Tarzan gibi şeye doğru koşalım. Orada şey çıkabilir. Şey çıkma şansı var. Hamur.
Şuradan. Burada bir şey var mı bu arada? Yok. Hele burada ne var ona bakalım bunda. Bu var. Bunda değil o. Bunu nasıl yaptım ya? Dur bakayım ne var. Ben yine parti için buraya gelmiş olamam ya. Daha işim yok zaten. Bırakalım seni. Boşuna boşuna buraya geldim ya. Granny buradaysa yine bayıltalım. Gelmiş o. Bir yerde o Granny de. Ben bir ses çıkarayım. Hiç buraya da çıkmadım var ya. Açalım kapıyı. Bunda değil o zaten. Dur ben onu çağırayım. Gel, gel, gel. Hop. Ver bana bunu. 2 dakika yine aramızdayız. Ya üzerime çıkma. Yürü git ya, cesedini öpeyim ben ya. Ver şunu. Tarzan. Ya kapı kilitli doğru ya. 2 dakika aramızda yoksun. Tamam oraya gittik zaten. Ben alacağımı aldım oradan. Korktum zaten bayağı. Şimdi dur, oku alacağız. Ay, oku dedim. Şunu alacağız. Aşağı ineceğiz. Oradan da kanalizasyon anahtarı çıkarsa çok iyi. Et çıkarsa et buradan çıkmaz zaten. Playhouse key ya. Yapma bunu bana.
Ben bunu hak edebilecek ne yapmış olabilirim? İki tane silahımız var şu anda oyunda. Biri gelirse vururum. Üst kata çıkacağız. Çıkalım. Bunu buraya bırakayım. Ya da dur. Granny'yi bulayım ben. Vurayım. Bayağıdır bu oynuyormuşum ben ya. Hiç beklemiyordum. Baş. Yok ya, bitireceğim ben. Daha fazla oynayamam. Aşağı kata falan mı gitsem? Neyse ben bu arada bayağı bir dayandık. Son kez şu Special Key'i alayım. Zaten bitecek oyun. Bitti oyun neredeyse de. Car key bu. Nerede Special Key? Ben bunu oraya bırakacaktım. Öyle gelecektim aslında. Neyse artık Granny'e bir kere daha okla vuralım. Gelir illaki o. Yine karşımda falan doğmazsa iyi ama. Nerede o? Nerede o? Neyse bu videonun da burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha kaybetmediğimi biliyorum. Ama daha uzun süre oynamayı da sevmiyorum. Yani en fazla 24 dakika ve şu anda 24, 23, yani 24'e çok yakın. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yani görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Küserim size bak. Allah kamera.